Buna göre ilişkilendirmelerden kaç tanesi doğrudur? Aşağıda misak-ı milli kararlarından bazıları verilmiştir. Bakalım hemen. Türk ve Müslüman halkın çoğunluğun bulunduğu yerde ister işgal altında ister bir hükümle olsun birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Yani vatan bütünlüğü. Osmanlı Devleti'nin yalnızca Arap çoğunluğu bulunan ve Mondros Ateşkesi'nin imzalanması sırasında İtilaf Devletleri'nin ordularının elinde kalan bölgelerin geleceği halkın özgürce vereceği oya göre saptanacaktır. Halkın kararına saygı ve milli egemenlik. Kendi istekleriyle ana vatana katılmış olan Kars Ardahan vatımı için gerekirse halk oyuna başvurulacaktır. Milli egemenlik. Devam ediyorum. Batı Trakya'nın durumunun tespitinde halk oyuna başvurulmalıdır. Milli egemenlik. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecek ve sağlanacaktır. Eşitlik. Milli ve ekonomik gelişmemizi mümkün kılmak amacıyla siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Tam bağımsızlık. Peki bakalım hemen. Birinci madde toprak bütünlüğüyle ilgilidir. Bakın ayrılmaz bir bütündür dediği için bir numara bizim için doğrudur. iki, üç ve dördüncü maddeler millet iradesine duyulan saygının, oradaki kararı kendi halkı kendisi verecekse bu millet iradesine saygı demektir. iki de doğrudur. Beşinci madde eşitlikle ilgilidir. Müslümanlar ne kadar hakkı varsa azınlıklarında o kadar vardır. Yani aynı haklardan dediği için eşitlik, bu da doğrudur. Altıncı maddede tam bağımsızlık vurgulanmıştır. Burada kapitülasyonlara karşı çıkmamız tam bağımsızlığın vurgulandığını gösterir. Yani hepsi de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Verilen metin genelge ve kongreler sürecinde aşağıdaki kararlardan hangisinin uygulandığının doğrudan bir göstergesidir. O zaman Ulucanlar'da bir ilkokul yapılıyordu. Bu bina için Marsilya kiremitleri getirilmişti. Bu kiremitler alınarak meclisin ortasına yerleştirildi. Fakat yan taraf açık kaldı. Kiremitlerin eksik kaldığını gören halk evlerine koşarak damlarından kiremitlerini söktüler. Kucak kucak yeni kurulacak devletin yeni binasını ikmal, taşıma ettiler. Bu görülecek bir tabloydu. Kadınlar, çocuklar, aksakallı ihtiyarlar kucaklarında kiremit taşıyorlardı. Bu suretle binanın eksikleri tamamlandı. Peki bakalım hangisi göstergesidir doğrudan diyor. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu tam bağımsızlık demektir. Şimdi tam bağımsızlığı buradan aldığımızda, tam bağımsızlığın buradan e, baktığımızda halkın e, meclisin e, açılmasına dair, bu e, fedakarlığına dair bir şey çıkarılabilecek bir şey olduğunu söyleyemem. Vatan bütünlüğü ve milletin geleceğini milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Şimdi dikkat ederseniz meclisin açılmasına destek olan Ankara halkıdır. Kucak kucak kendi evlerinden kiremit çekmeleri aslında Ankara halkının fedakar olduğunu ve bu işi kendi başına yapacağını, yani aslında elini taşın altına koyduğunu gösterir. Vatanın bütünlüğü milletin geleceği tehlikededir. Bu cümle milli mücadele neden yaptığımızın cümlesidir, gerekçe cümlesidir. Ancak buradan çıkarılabilecek bir yorum değildir. Azınlıklara siyasi, adli ve mali yapı, yapımızı bozacak ayrıcalıklar verilemez de bu bizim için azınlıklara hak vermeyelim demektir. Türk halkının burada yaptığı fedakarlıkla bağdaştırılamaz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
Bu ilkelerden altı çizili çizilmiş olan maddelerin durumlarından hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir. Seçimle belirlenen meclisin açılışının hemen ardından Milli Meclis'in ilkeleri saptanmıştır. Mustafa Kemal'in önerisiyle kabul edilen ilkeler şunlardır. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. T B M M'nin üstünde bir güç yoktur. T B M M yasama ve yürütme etkilerini kendinde toplamıştır. Hemen bunu üstünde söyleyelim. Bu güçler birliği demektir sevgili arkadaşlar. Aşağıda öncüllerde varsa alacağız. Meclisten seçilecek ve vekil olarak görevlendirilecek bir kurul hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı bu kurulun da başkanıdır. Zaten meclis hükümeti olduğunu yazmış. Padişah halife baskıdan kurtulduktan sonra meclisin düzenleyeceği kanuna göre yerini alır. Peki bakalım, kararların hızlı bir şekilde alınması böyle bir duruma ortam hazırlar mı? Kesinlikle evet. Çünkü güçler birliği aslında hızlı karar almak için alınan bir uygulamadır. Yani şöyle söyleyelim. Diyelim ki meclis yasama gücünü kullanarak bir yasa çıkarıyor. Aynı zamanda meclisi uygulayan da yine yürütme gücüyle meclistir. Yani burada hızlı karar alınması kesinlikle beklenir. Meclisin milli mücadelenin tek yetkili organı olması. Baktığımızda tek yetkili organ olması Güçler Birliği ile birlikte meclise verilmiştir. Bu da yine buraya bakarak doğrudur. Güçler Birliği prensibine göre hareket edilmesi. Bakın zaten bunu söylemiştik. Üçüncüyü de aldığımıza göre demek ki sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ankara'da kutsal topraklarımızı işgal etmiş düşman ordularını bu kutsal topraklardan atmaktan söz ettiğim zaman bana en bilinçli, en ileri görüşlü olduklarını iddia eden kimseler bu girişimlerin parayla olduğundan söz ediyor ve ne kadar param vardır veya nereden nasıl para bulabilirsiniz gibi sorular soruyorlardı. Benim verdiğim cevap şu idi. Türk milleti kendi hayat ve kurtuluşuna yönelmiş olduğuna inanmayacağı bu girişimleri başarabilecek bir kudrete sahiptir. Bu girişimin ciddiyete alım, ciddiyetine inanması durumunda onun gerektiği kadar servet kaynağına ve işe girişenlerin emrine hazır hale getirir. Yani Mustafa Kemal'e eleştiri yapanlar şunu söylüyorlar. Para olmadan bu işi yapamazsınız. Ama Mustafa Kemal de diyor ki Türk halkı eğer buna inanırsa elinden ne gelirse yapar, tüm servetiyle yardımcı olur diyor. Peki bakalım. Mustafa Kemal'in milletine olan güveni tamdır. Kesinlikle bakın Türk milletine aslında güvendiğini son bölümden anlayabilirsiniz. Milli mücadele boyunca dış yardımlar kabul edilmemiştir. Dış yardımın kabul edilip edilmediğine dair bir bilgiyi çıkaramayacağım için iki numarayı siliyorum. Türk halkı için gerektiğinde tüm servetini Türk halkı için gerektiğinde tüm servetini bağımsızlık için harcar. Bak, bakalım servet kaynağını işe girişenlerin emrine hazır hale getirir. Yani isterse Türk halkı tüm servetini vatanın bağımsızlığı için verir diyor. O yüzden üç numarayı da alırız. Cevabımız C şıkkıdır.